Sana çiçek aldım. Al bakalım.
Çiçek aldım sana.
Çiçek. Aman ya. Yavrum, yavrum, yavrum.
Allah çiçek. <laughs> Yok lan, olmaz böyle. Kibar olacaksın hayvan. Size çiçek aldım sevgilim. Sevgilim çok yavşak ya. Aşık ol ama yavşak olma oğlum.
<laughs> Hiç değil. Çok güzel.
Benim söyle diyordun sen.
Ay bok kokuyor bunlar.